Sayın seyirciler, restoran ve kafelerin açılması için vaka şartı geliyor. Uzun bir süredir sadece paket servise hizmet verebilen yeme içme yerleri vakaların azaldığı yerlerde açılabilecek.
Cumhurbaşkanlığı kabinesinde alınan ve İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği genelge kapsamında restoran, lokanta ve kafeler gibi yeme içme yerleri sadece paket servis veya gel al şeklinde hizmet veriyor. Tedbirler kapsamında yaklaşık üç aydır kapalı olan kafe ve restoranların sahipleri sık sık sektörün zor durumda olduğunu dile getiriyor.
Daha satış yok. Esnaf tedbirli davrandığı için çay içmiyor, adam haklı. Yok abi, satış yok.
Sağlık Bakanlığı vaka sayılarının azaldığı illerde tedbirlerin gevşetilerek kafe ve restoranların açılabileceği bir formül üzerinde çalışıyor. Bakanlığın çalışmasına göre daha az vaka görülen il ve ilçelerde kısıtlamaların bir kısmı kaldırılabilecek.
Açılmasına mutluyuz. Yani biz de sıkılmıştık iki, iki buçuk aydır evde.
İlk olarak hedef restoran ve kafelerin açılması. İl Hıfzıssıhha kurullarının vereceği kararlar, tedbirler gevşetilerek kurallara uyan vatandaşların ödüllendirilmesi amaçlanıyor. Böylece diğer illere de tedbirlere uyum konusunda teşvik olması bekleniyor.
Bakanlığımız yoğun bir çalışmanın içerisinde ve öyle zannediyorum.